Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şu anda ekranda gördüğünüz kanalımdaki banner'ın nasıl yapılacağını göstereceğim. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda görüyorsunuz, ben bunların hepsini en baştan sileceğim. En baştan göstereceğim. Arkadaşlar, aşağıda açıklama kısmında bunun template linkini bırakmayacağım. Discord'dan veya Instagram'dan gelip abone olduğunuza dair bir SS atarak abone rolü alırsınız arkadaşlar Discord'da. Orada zaten kanalda abone rolü alma kısmından abone olup SS atarsanız alırsınız. Instagram'dan da gelip abone SS'e atarak alabilirsiniz arkadaşlar template'ini. Şimdi arkadaşlar, ilk önce ben yazıyı sileceğim. Size en baştan anlatacağız. Arkadaşlar, ilk önce benim size şu ikisini vereceğim, bakın. Şu ikisini sizlere vereceğim. Arka plan dahilinde hepsini sizlere açıklama kısmında veriyorum. Bütün kullandıklarımı. İlk önce bu yazıyı nasıl oluşturdum diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu yazının ana teması şu şekilde. Siz bu renkleri kendiniz yapabilirsiniz. Ben size göstereyim. Şu ayarda bir tanesi. Buna dokunduk, sonra şuna dokunuyorsunuz. Altı turuncu oluyorsa bu sefer buna dokundunuz. Sonra böyle yapıp tamam basıyorsunuz. Renk ayarları bu şekilde. Sonra Inner Shadow'a geliyorsunuz ve buradan şu rengi seçiyorsunuz arkadaşlar ve 5 blur radiusunu 5 yapıyorsunuz. Açık mavi yapıp. Ondan sonra arkadaşlar, buradan 3D Text yazıyor gördüğünüz üzere. Bunu Enabled yapıyorsunuz. Ve buradan sizde Perspective'de olabilir. Bunu Obligation yapıyorsunuz ve buradan Depth'ini 0 yapıyorsunuz arkadaşlar. 0 yapıyorsunuz. Color'a geliyorsunuz. Buradan yine açık mavi seçmeyin. Buradan açık maviyi biraz koyultun, koyutunu seçin. Yani koyusunu seçin. Dark'ını 35 yapabilirsiniz. Ayarlar bu şekildeydi arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar, bunun aynısını kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra bunu siliyorsunuz. Bir boşluk bırakarak o bir tane daha boşluk bırakın. Daha rahat hareket ettirebilirsiniz. Hem de yazının tamamı gözüküyor arkadaşlar. Şu şekilde şöyle mesela biraz daha küçültüp şöyle tam yanına yaklaştırıp şöyle yapabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar, yeniden aynısını kopyalıyorsunuz ve buradan isminizin öbür harfini yazıyorsunuz. Kaç harfliyse isminiz ona göre yapın. Sonra bunu ben Arkadaşlar bunu beyaz yapacağız. O yüzden geliyorsunuz aynı renk tondan şu ortadaki beyaza dokunup şu şekilde bu ayarı beyaz olarak ayarlıyorsunuz. Ondan sonra buradan Inner Shadow'a gelip beyazı seçiyorsunuz. Ondan sonra da 3D Text'a gelip buradan Color'dan beyazın seçiyorsunuz ama hafif böyle grisini seçin arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi B harfimiz de hazır. Mesela şu O'yu biraz daha ben küçülteceğim. Şöyle olsun. B yanında böyle biraz daha dev gibi dursun istiyorum. Ve şöyle B'yi rotate'ını şöyle mesela 5 yapın. Rotate'ını da değiştirebilirsiniz. Mesela şöyle biraz daha büyütürsem. Şöyle güzel oldu bence. Ondan sonra yeniden kopyalıyorsunuz ve isminizin yerine harfini yapıyorsunuz ve bu şekilde devam ettiriyorsunuz arkadaşlar. Ben burayı hızlandırıyorum. O zaman görüşmek üzere. PicsArt'ta efekt vermeye gelince videoyu başlatırım arkadaşlar. Hızlandırmayı durdururum yani. PicsArt'a geçiyoruz arkadaşlar. PicsArt'a geçtiğimizde PicsArt'tan buna efekt vereceğiz ve daha da güzelleşecek. Hemen PicsArt'a giriş yapıp buradan artıya basıyorsunuz. PicsArt'ı yeni yüklüyorsanız sizden Google hesabınıza veya Facebook falan hesabınıza giriş yapmanızı isteyecek. Siz giriş yapıp artıya basın arkadaşlar. Ondan sonra burada zaten yaptığınız tasarım gözüküyor. Buradan efektlere basıyorsunuz. Vurgucuyu seçiyorsunuz. Vurgucu ister seçin ister seçmeyin. Şu şekilde soldurmasını 26 veya 30 yapın, böyle daha biraz efekt katıyor. VNL 2 veya VNL 3 var. İkisinden birini seçebilirsiniz. Ben VNL 2'yi tercih ediyorum. Yataylığını buradan gene aynı şekilde 5 yapabilirsiniz. Parazitliğini ellemeyin. Soldurmasını da en fazla 40 yapın arkadaşlar. Buradan sonra BRL efektlerimiz var. BRL 1'den başlıyor 4'e kadar arkadaşlar. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Hangisi güzel geliyorsa gözünüze. Mesela benim gözüme şu güzel geldi. Ve bunun soldurmasını yeniden birazcık oynuyorum. Ondan sonra buradan Josie 1 var. Josie 2, Josie 3 falan filan var. Ben buradan arkadaşlar Josie 1'den şöyle hafiften 44 veriyorum. En sonda da keskinleştirme veriyoruz arkadaşlar. Keskinleştirme bazı telefonlarda farklı adla tanınıyor. HD, HDR yani HDR2'nin yanında şöyle tam sol yanında direkt gözüküyor zaten. Eğer size farklı gözükürse. Bu şekilde adımızı falan her şeyimizi hallettik. Şimdi buna geleceğiz. Zincir vereceğiz arkadaşlar. Zincir vereceğiz, evet. <laughs> Biraz şey oldu ama yani zincir koyacağız. Daha da güzelleşsin. Çünkü böyle çok boş kaldı diye tahmin ediyorum. Zinciri aşağıda açıklama kısmına PNG olarak verdim. Şöyle şuradan başlasın atıyorum. Şöyle gitsin. Ben burayı gene hızlandırıyorum. Siz nasıl koyarsanız zinciri veya koymazsanız. O zaman görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, zinciri şöyle biraz üstten geçirdim. Siz daha düzenli yapabilirsiniz. Ondan sonra buradan tike basıyoruz. Şimdi gelelim ışık vereceğiz arkadaşlar. Işık vermek için de aşağıda açıklama kısmında yeniden verdim ışık efektini. Buradan mavi ışığımızı alıyoruz ve şöyle bunu şöyle birazcık büyütün arkadaşlar. Ve buradan üst üste bindir yapın. Silginin yanındaki iç içe geçmiş kareye basın ve çoğalta basın. Ve böyle bunu çoğaltıyor arkadaşlar bu. Bakın mesela şu kenarlarda şöyle götürün, mesela şuralarda mavi olsun. Şuradan şu kenara götürün. Sonra gelin şuraya götürün. Çoğalt yapa yapa. Ondan sonra yeniden ana mekanımıza gelin. Sonra yeniden şuradan bir çoğalt yapın. Ve şöyle yeniden götürün arkadaşlar işte. Gördüğünüz gibi alt kısmımız tamamdır. Daha çoğalt maksimum 10 tane falan yapılıyor herhalde çoğaltma. O yüzden yeniden gelip yeniden ışık efektimizi alıyoruz. Aldıktan sonra bunu tam tersi çeviriyorsunuz arkadaşlar ve buradan buna ekle yapıyorsunuz. Ekle yaparsanız şöyle daha aydınlık olur. Mesela üst aydınlık, alt biraz daha karanlık olsun. Mesela şöyle, şöyle. Ve gördüğünüz gibi logomuz diyorum, bannerımız da bu kadar arkadaşlar. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomu izlemek istiyorsanız benim güzel videolarıma bakın. Bu Pixellab hali. Bu da PicsArt hali. Aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani efekt verince nasıl da değişmiş. Siz de görmüşsünüzdür umarım. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.